Oo, doluymuş makine, değil mi?
Ya.
Bak bulaşık makinesi dolu. Sıcak mı? Sıcak mı? Aa, sıcakmış. Çıkarmamız lazım ama. Desdina çıkar. Desdina yoruldun mu? Tek tek al, tamam mı? Yoksa kırılır, tamam? Evet, tek tek.
Elim yetişmiyor anne. Elim yetişmiyor.
Sıcak mı? Dikkat et.
Anne sıcak. Oo, güzel.
Anneciğim bak orada bir tane daha kalmış, onu da al. Al. Getir.
Bu benim. Bu benim tamam.
Bak sen de al. Desdina al. Sen de koy.
Anne bak ne koydum.
Da.
Anne bıçakları nereye koyayım?
Bunu da koy.
Koydum anne.
Evet, ne kadar büyük değil mi?
Bıçakları.
Bıçakları da bak buraya koyacağız. Önce bunları çıkaralım. Bak önce kaşıkları çıkarın.
Çok güzel. Çok
Güzel, çok güzel, çok güzel.
Evet.
güzel.
Koy onu. Evet.
Ya.
Evet.
Bitti.
Bitti mi? Bulaşıkları yerleştirdin mi? Tamam, hadi kapatın.
Bak.
Onu da kapat.
Ondan.
Evet.
Şimdi bunu.
Şimdi hayır. Şimdi deterjan koyacağız. Bak bu dolapta.
Deterjan. Neredesin deterjan?
Aç dolabı. Al bir kaşık.
Deterjan. Nerede anne?
Koy bakalım buraya. Buraya koy. Evet, bak oraya.
Buraya mı?
Evet.
Bravo. Bravo.
Kapağını da kapatın.
Bunu da koyalım biraz. Bunu da koyalım destek.
Kapağını da kapatın.
Bu mu?
Evet.
Kapattı. Ah. Anne. Desene kapatsın.
Sıkı. Evet. Şimdi kapıyı da kapatın.
Bitti. Bitti.
Çok yorulduk. Çok yorulduk.
Tamam, o zaman parka gidelim mi bugün?
Evet. Arkadaşlar, annenize hep yardım edin çünkü iş gerçekten zormuş. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye.